Acil olarak otele dönüyoruz. Furkan sağ olsun bir gün erken kapatmış rezervasyonu. Bu gece dışarıda kalacağız herhalde. Gideceğiz, valiz toplayacağız. Sağ ol Furkan. Ya bu rezervasyonu Cuma son diye kapatmış. Muhtemelen hani Cuma gece yatacağız, cumartesi gece yatmayacağız. Salzburg'a geçeceğiz mantığıyla. Fuardayken saat on birde mesaj geldi. İşte konaklamanız için teşekkürler. Bizi değerlendir. Aradık. Meğersem Furkan iki çıkışlı yapmış. Şimdi koşuyoruz. Geçen sene kaldığımız otele Behringer City'ye geçeceğiz. Ama eşyalarımızı almamız lazım. <laughs> Mevcut şifremize giremiyoruz. Lime Home'a.
Bugün son günmüş.
Evet. O yüzden kaldık.
Yeni öğrendim. Şimdi eşyaları alıp başka bir otele bırakacağız. Oraya da üçte giriş olduğu için kapısına bırakacağız.
Kapısına bak. Arıyoruz, orada bir tane genç var. Komşu yani.
Yani öyle bir sıkıntı oldu ama
Oradan da fuara gidelim. Yetiştik. Zara markete gidelim. Mustafa abi. Mustafa abi biz markette yatabilir miyiz?
aa,
yirmi dört saat Alman market. <laughs> Almanya'da markette kaldık.
Almanya'da olabilir.
Mustafa abi arayayım.
Bakacağız. Buradaki Türklerden yardım isteyeceğiz.
Zara Market. Mustafa abi tercih edin. Nürnberg'deyseniz bin bir çeşit Türk ürünü var.
Evet.
Güzel yani. Sürekli buraya bakın, buraya bak.
Reklam almadık. Yanlış anlamayın.
Evet.
Reklam yok.
Reklam içermez. Ürün yerleştirme bulunmamaktadır. Yoruldum ya. Çıkmıyor.
Yine çıkmıyor. Bakın. Gerçekten her şey mi aks aksilikler üst üste.
Aksilikler hep böyle.
Ne yapacağız?
Çıldıracağım ya.
Yani.
Dın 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 dın. Gerilim bizi.
Geldim çıktı mı? Çıkmış.
Açılmıyor kapı aç.
Kapı aç.
Şu hale bak ya. Bizi ne hale getirdin? Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Evet arkadaşlar, hava çok soğuk.
Ah. Apart burasıydı. Lime Home.
Hava çok soğuk.
Dışarıda kaldık.
Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz gerçekten. Onun kararını vermeye çalışıyoruz. Otel yok. Aradık, bulamadık. Yürüyerek bakacağız. Otelleri soracağız. Boş musunuz diye.
Taksiye bindik. Şimdi geçen sene kaldığımız Behringer City Otel'e gidiyoruz. Bir gece orada konaklayacağız. Zaten yarın Salzburg'a geçeceğiz, yarın akşam.
Böyle karma karışık bir şekilde koyduk artık valizleri. Orada ayarlayacağız. Farklı bir heyecan oldu. Sağ ol Furkan.
Bulduk.
Geçen seneki Behringer City Otel'e geldik.
Evet.
Mecburen. Burası boştu.
Bu.
Zaten bir gece diye burayı kiraladık. Geçen seneden öyle bir yerdeydik. Güzel. Yani e, diğer otel, diğer apart
Buraya kadar yürüdük yaklaşık e, sekiz kilometre.
<laughs> diğer diğer apart daha merkeziydi ama e, burası da iyi. Fena sayılmaz. Önümüzde tramvay var. Şimdi biz fuara dönüyoruz.
Evet.
Furkan'ı biraz tokatlayacağız.
Abi. Abi.
dokuz Zentrum. Bak geçen sene ben burada her sabah kalkıyordum. Şurada Edeka var.
Evet.
Edeka'ya gidiyordum.
Evet.
Oradan alışveriş yapıyordum. Her sabah biz fuarda alışveriş yapıyorduk. Kahvaltı yapıyorduk.
Kahvaltı fuarda mı?
Kahvaltıyı fuarda yapıyorduk. Şu bisikletçi. Geçen sene hep gezdik. Hey. Ha?
Hava hala gelmedi. Hava eksi on beş derece falan. Şu an.
Furkan burada oda kartını kaybetti, tamam mı? Ertesi gün kaybetti. Akşamını yattık. Sabah kalktık, her yer kar. Böyle yer beyaz olmuş ama şey değil yani, çok yüksek değil.
Ha.
Tam arabayla buradan geçerken dayıma dedim, dayı dur. Çektik kenara, kart buradaydı ama.
Kartı gör. Vay anasını. Güzel hikaye. Bunu YouTube'a koyalım.
Ya işte abi biz <clears throat> biz geçen sene gezdik buralar. Ey.
Hava gerçekten çok soğuk. Şu an eksi on beş, on altı. Bir bak bakayım kaç eksi.
Saçım bak dondu. Bak beyaz. İşleri hallettik. Otel olayını hallettik.
Evet arkadaşlar, çok yoruldum.
Bir saat içerisinde hızlı bir şekilde problemleri çözdük.
Gerçekten.
Tekrar fuara geldik. Fuar yarın son. Biz de yarın akşam Salzburg'a geçeceğiz. Ardından bir Viyana yapacağız. Ertesi gün güzel geçecek diye düşünüyorum. Çeşme'de son akşam yemeğini yedik. Caner, Caner kardeşim e, sağ olsun bize yardımcı oldu hep.
Eyvallah, Allah'a emanet.
Seneye görüşeceğiz inşallah.
Çek, hep beraber çek. İnşallah.
YouTube'a atacağım bunu.
Aa, yok canım, ne problemi ya.
Problem olur mu senin için?
Abi hiç problem yok.
Niyazi Koç abimizin mekanında yedik içtik. Allah razı olsun.
Eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz. Siz de Nürnberg'e gelirseniz Çeşme'de yiyin abi. <clears throat> Ya bu çocuğun hesap ödememek için ağır hareketleri yok mu?
Oğlum ödesene hesabı.
<laughs> Hadi Furkan görüşürüz. Hacı abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi gidelim dayıma.
Tabela nerede? Ha şurada.
Mekan güzel ya bizim mekan. Ama tersten geldik.
Behringer City. Valizleri aldık. Otelden çıktık. Ee, akşam bir daha buraya gelmeyeceğiz. Fuardan sonra Salzburg trenine bineceğiz. Buradan önce Münih'e, Münih'ten aktarmayla Salzburg'a. Yani artık otel işi bitti. Fuarın da son günü. Muhtemelen iş olmaz. Ama işte beklememiz gereken bir süre var. O süreyi bekleyene kadar, bitirene kadar, tamamlayana kadar standta duracağız. Ardından tren istasyonuna gideceğiz. Ve bu seneki Nürnberg işimizi bitirmiş olacağız. Hayırlısı bakalım. Türk işi, serpme kahvaltı.
Son gün. Son gün böyle olur. Normalde böyle bir şey yapmıyorum ama. Daha şimdi başlamadım.
Evet. Fuar sona erdi. Ee, artık Allah izin verirse seneye görüşeceğiz. Bu sene bitti. Ne düşünüyorsun?
Zorlu bir seneydi. Çok yoğundu. <laughs>
Evet, ilk defa katıldı.
Seneye görüşürüz.
Ama inşallah seneye de gelecek. Ee, bakalım. Güzel olacak.